Emanet sen misin? Hak'tan ayrılanı karanlık yutar, bilinmez kimlerin ahları tutar. Ruhunu o vahşi egondan kurtar, durduğun yerde emanetçisin. Har vurup harman savurma yerden, bu değirmenin suyu akıyor nereden? Kaçış yok, bir gün sorulur senden. Hesapta, kitapta emanetçisin. Tüyü bitmemiş öksüz yetim hakkı var. Köle olmuşsun padişah, kimin farkı var? Allah'ın huzurunda hepsinin eşit hakkı var. Mevkide, makamda emanetçisin. Hayır nasıl, şer nasıl iyi tahlil et. Sonucu belli de yine tahmin et. Kapı kapı dolaş, gönül tamir et. Üç günlük dünyada emanetçisin. Mal mülk, şöhret, parayınla hakikatten şaşıp yalana sığınma. Alkış bekleme her yaptığına, bil ki varlıklarda emanetçisin. Helal mi haram mı korkmadan, kursağından geçen lokmadan, ömrün vadenden henüz kopmadan, taşıdığın canda emanetçisin. Güvenip varına sırtına aldığında, an garantisiz yarına vardığında, tacında tahtında kalır ardında, dünya sarayında emanetçisin. Güçte varlıkta Allah'tan gelir, kul istekleriyle İmtihanı verir. Bazı zaman az, bazı çok gelir. Allah'ın verdiğiyle emanetçisin. Sabret Reşat, elbet döner bu devran. Hak için yaşayıp hak ile davran. Fuzuli yazdırmaz, sana yazdıran. Sen de yazdığınla emanetçisin.